Kızlara çok teşekkür ederim. Hakikaten beni biliyorsunuz. Yani öyle şeylerim oluyor. İşte
Geliyor geçiyor.
geliyor, geçiyor, kitleniyorum. Yani o da o anlardan bir tanesi ama yapacak bir şey yok. Öyle işte.
Vallahi önümüzde koca bir program var. Senden kim bilir daha neler çıkacak bakalım. İlla ki. Göreceğiz.
Sağlık olsun. İyi ki varız. Her şey yerinde olacak. Herkes mutlu olsun.
Biz bize yeteriz, toparlarız birbirimizi.
Tabii canım.
Aynen.
O zaman başlıyoruz. Emel Özkızıltaş podyum.
Kapandı bendeki aşk defterleri, alacak verecek yok bu hesapta. Tek sen varsın artık inan ki, hem günahtan hem sevaptan. Kapandı bendeki aşk defterleri, alacak verecek yok bu hesapta. Tek sen varsın artık inan ki, hem günahtan hem sevaptan. Bir deli rüzgar
Merhabalar.
Dur söyleme. Çiğdem'e yatıya gittin, yastık vermedi, yanında taşıyorsun. <laughs>
A!
Kuş tüylerinde yatırdım vallahi söylesin.
Yanımda taşıyorum.
Ne oldu?
Ben şimdi Öykü Hanım böyle cemiyet camiasındanım.
Ha. Cemiyet camiasından.
Evet, orada tanınmış biriyim, ailelerdenim.
Güzel. Hı hı.
Sonra bir alışveriş merkezinde işte kimsesiz çocuklar yararına tanınmış ailelerin, evet, ama kendi el işlememiz de yapılıyor.
Kermes yapılıyor. Hı.
Yastık beni de davet ettiler. Ben de bu yastığı, evet.
Sonra onlarla dergilerde poz vereceksin değil mi? Emel Özkızıltaş da çocuklar için bunu yaptı diyeceksin.
Evet, aşk.
Bravo. Gel bakalım. Sara.
Ben kötü bulmadım Emel. Sanki ayak botlarının ucu kapalı olsaydı güzel olurdu. Bir de konseptini ben duymadım.
Duymadın mı?
Evet.
Bir destan geliyor.
Evet, bir de
O kadar uzun yani.
kimsesiz çocuklar yararına yapılan, kendi el işimizle yaptığımız yastıkları bir alışveriş merkezine gidiyorum, orada vereceğim. Ama ben tanınmış birisiyim.
Anladım.
Kendim işledim.
Güzel, yaratıcı konseptin. Yani kötü değilsin, hoş gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Ayşenur.
Konseptine bayıldım. Ayağındakilere yani çok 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 beğendim. Çok güzel duruyor.
Teşekkür.
İçindekiyle ceketi sanki böyle bunun asimetrik olup da içinden şu alttan görüntüsünü beğenmedim. Ama rengin ve kombinin genel olarak çok güzel duruyor. Sadece şu kesim düz olsaydı böyle benim daha çok hoşuma giderdi ama çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Nazlı.
İçindeki elbise güzel ama üzerindeki ceketin o elbiseden uzun olmasını isterdim.
Hı hı.
Elbise aşağıdan çıkmış çünkü. O gözüme hoş gelmedi ama belindeki kemer kuşak gibi o çok güzel.
Onu fark et.
Ayakkabılarını da keşke daha sade buti giyseydin.
Onu da düşündüm de sonra.
Yani öyle. <laughs>
Ezgi.
Makyajın çok güzel. Çok yakışıyor bu saç sana. Parçaların aslında tek tek hani güzel gözüküyor ama birleşince böyle biraz karışık durmuş. İçindeki çünkü desenli, ayağındakinin kendinden lazer kesimleri var. Ceket hareketli. Yani tek tek güzel ama ben hani bütün olunca bu kombini çok beğenemedim Emel.
Çok uyumlu olsun istemedim hani ben de zaten de böyle.
Ayşegül.
Yani ben hiç beğenmedim. Sadece ayakkabını beğendim ama seni hani kalın göstermiş. Bir eteğin pileli gibi zaten hani böyle bir etrafı doğru ama üstündeki ceket de ayrı bir şey. Bir de ortasına öyle beline kemer takman benim dünkü kombinim gibi bir şey olmuş. Ya bilmiyorum, ben hiç beğenmedim. Bu kadar. Yani sen güzel duruyorsun ama kombin değil.
Ayşegül bir şey diyeceğim. Yani ceketin üstüne kemer takmayı da sen mi keşfetmiş oldun böylelikle?
Ne oldu? Öyle bir şey demedim Öykü Hanım.
Ya.
Kalınlaştırma açısından dedim. Benim dünkü kombinim gibi olmuş derken o manada söylemedim. Hani kendisini kalın gösterme açısından.
Ha, yani yaptığım hatayı sen de düşmüşsün demek istedim.
Evet, öyle söylemek istedim, evet.
Anladım.
Hı.
Çiğdem.
Emel, yastığı çekersen daha güzel göreceğim.
Gözükmedi.
Yastığı yani kıyafetini görmek istiyorum.
Çanta var ya, çekim.
Ha, anladım, aşağıda tutsun. Ben de ceketini çok beğendim. Sadece içinden çıkan uçları sevmedim. Ama renkleri güzel olmuş. Kemerini biraz daha yukarıdan daha düzgün bir şekilde yardım istemediğin için de bağlayamadık tabii ki.
Ya mikrofon düşürüyor onu.
İstemiyorsun yardım ya.
Neyi?
Yardım istemiyorsun ya bir şey yaparken.
He.
Öyle bir huyum var. <laughs> Bağlayayım diyorum, hayır.
Çekiniyorum.
Yani zahmet vermek istemediğin için yapıyorsun onu biliyorum ama daha düzgün bağlayacaktık onu.
Ama şey mikrofon çekiyor aşağıya.
Kıyafetlerini de göstermemiş zaten sana.
Ondan değil onun gösterme işi. O dert vermek istemiyor. Yani kafa ütülemek istemiyor Emel.
Yok ondan çekinirim yani.
Onun huyu öyle.
Bir şey istersem çok böyle çekine çekine anca isterim.
Hayat sana zor Emel.
O kendi kendine yapar.
Ben isteyene kadar anlar karşıdaki.
Öyle o. Ayakkabılarını ayrıca çok beğendim. Daha sade bir ayakkabı olabilirdi ama buti olması çok hoşuma gitti. Saçın makyajın güzel olmuş.
Ezgi.
Ben de renklerini beğendim ama ayakkabıyı yani ya içindeki gömlek olmayacaktı ya da ayakkabı olmayacaktı bence. Bir de evet birazcık kalın göstermiş. Sanki o ceket de üzerine o şekilde bir kemerle bağlanacak bir ceket değil gibi geldi bana. Ama onun dışında renklerin güzel.
Hazır mısın Emel?
Evet.
Geçebilirsin.
Emel Özkızıltaş, ayakkabı 280 lira, çanta 180 lira, gömlek elbise 360 lira, kemer 130 lira, ceket 150 lira, broş 60 lira.
Emel hoş geldin.
Hoş buldum Nurella.
Pardon. Evet, yastıkları sen mi yapıyorsun?
Bunu ben yapmadım da el işi. Ama ben kendim yapmışım. Götürüyorum.
Evet. Ben seni merak ediyorum, nasıl yaşıyorsun?
Ay,
Bu kadar çok içinde kimseyle bir şeyi paylaşmadan, utangaç olup, o hesapları sırf sen ödüyormuşsun galiba.
yo. Evet.
Bir yere gidince atlıyormuşsun falan.
Evet.
Ben çok severim bonkör insanı. Pintiyi hiç sevmem. Bazıları hesap gelme zamanı lavaboya falan giderler böyle masadan.
Ben lavaboya gidiyorum deyip öderim. <laughs> Öyle.
Aa, öyle mi?
Evet.
Aa, ne güzel. Ama hak edene yapacaksın. Ya da Alman usulü.
Evet.
Değil mi? <clears throat> Çizmen gözümde görmüyor. Evet, güzel bir çizme ama keşke o düz olsaydı. Yahut da sırf bir hani transparan oluyor ya böyle kren. Elbisenin ben göremiyorum. Elbisen siyah beyaz mı lacivert mi?
Evet. Ay, siyah böyle, evet siyah.
Siyah beyaz.
O kemer orada çok böyle sert bir leke kalmış. Yastığı yere bıraksana.
Tamam. Hı.
Evet. Yani o kemer keşke başka bir renk olsaydı ya da orada enteresan bir onun mat bir şey böyle bir aksesuarı olsaydı. Ama düne öbür günlere göre daha iyi geldin. Çok matah değilsin ama yani bunu daha iyi mix edebilirdim bazı parçalarla. Kim dedi? Evet, çizme çok ajurlu kalmış altında. Ezgi mi söyledi? 6 veriyorum.
Evet, evet. Teşekkürler.
Emel ceket çok güzel, beğendim. Yakıştı. Ama böyle bir ceket altında şifonlu ince elbise giymemelisin. Jilet gibi bir elbise giymelisin. Dar, tenine yapışık. Çünkü kulakları çıkıyor. Her yerde zaten modern bir şey.
Arka döner misin bakayım? Arka.
Dönüyorum.
Bir dön.
Oradan da çıkıyor.
Dön, dön, dön. Yani senin basının çok geniş gösterdiği o kulaklar daha geniş
Bunlar.
duruyor olmadı. Dar bir elbise giymelisin.
Hı.
Senin vücudunda daha güzel göstermek için.
Hı. Dar.
Kemerini bir çıkart.
Hı hı, mikrofonu da çıkartayım o zaman.
Çıkart onu.
Ay düğümler atmışım.
Çünkü elbise tek başına güzel bir elbise.
Evet.
Ama bu ceket üstünde olmaz. Ve tabii ki ayakkabı, bu kadar hareketli elbise ve hareketli ceket, böyle bir hareketli diyeyim ayakkabı, butiler, açık parmaklı hiç olmadı.
Ay içinde kaldım. Vallahi dolamışım da kemeri. Hı. Hii, ay üzgün suratım düştü.
Ha, şimdi neyse onu alırsın.
Alamıyorum. Ben onu
O zaman alma.
Tamam, alırsın sonra alırsın.
alamıyorum.
Alma şimdi, sonra alırsın. Bırak o şeyin kemeri.
Hı. Ay bıraktım şunu.
Heh. Bak şimdi oldu. Şimdi oldu, şimdi güzel oldu. Ama ayakkabı olmaz.
Hı, düz.
Yani daha sade bir ayakkabı giymelisin. Ama şu anda güzel oldu.
Hı.
Nasıl geldi ona göre puan veriyorum.
Evet.
6.
Teşekkürler.
Keşke böyle gelseymişsin be Emel. Bak ne güzel oldu. Ah ah, sen öğreneceksin de biz de seni göreceğiz de. 6.
Teşekkür ederim.